Merhabalar, bugün KAVİN Kahve olarak Beykoz Final Okulları'nda Önem Hanım'la beraberiz. Bugünkü kahvemizi Önem Hanım'la içeceğiz. Sizi çok kısa tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Merhabalar, ben Önem Karaduman, Beykoz Final Okulları Okul Müdürüyüm. Eğitimciyim, böyle söylemeyi tercih ediyorum. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum aynı zamanda. PDR'ci olarak da uzun yıllar çalıştım. Bu şekilde.
<laughs> Çok güzel.
<chuckles>
Size çok birkaç tane sorumuz olacak.
Tabii ki.
Çocuklarda nasıl ahlaki gelişim süreçlerinden geçiyor? Büyüme süreçlerinde kaç yaşında başlıyor? Bununla ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle, aslında temelinde çocuk dünyaya geliyor ve bir ailenin içerisine doğuyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla her zaman söylüyoruz, klişe bir cümle ama çok doğru bir cümle. Eğitim ailede başlıyor.
Kesinlikle.
Nihayetinde ailenin yapısı, ailenin oluşumu, ailenin kültürel gerçekleri hepsi aslında çocuğa bir paket olarak doğduğunda sunulmuş oluyor.
Hangi aşamadan sonra vicdani ve etik davranışları gelişiyor?
Burada en temel, işte az önce söylediğim gibi, yine aile ama sonrasında eğitim aldığı kurum 3 yaş, 4 yaş, yani şimdi ebeveynler artık 3 yaş, 2,5 yaşta, hatta daha bile erken, yani 2 yaşta da gönderen ailelerimiz olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Vicdani ve
Peki size göre doğru yaş ne zaman?
<chuckles> Güzel bir soru. İki taraflı bakabilirim buna. Aynı zamanda bir anne olduğum için.
Çalışan biri.
Annenin kendini rahat ve iyi hissedeceği, çocuğun da huzurlu hissedeceği zaman doğru zaman.
Çok mutlu ettiniz değerli bilgilerinizle. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok lezzetli aynı zamanda.
<laughs>
Teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Biliyorsunuz zaten sosyal sorumluluk şirketiyiz aynı zamanda. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Sağ olun.
Teşekkürler.